Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadi olur, bir dem gelir giryan olur. Bir dem sanasın kış gibi, şu zemheri olmuş gibi. Bir dem beşaretten doğar, hoş bağ ile bostan olur. Bir dem gelir söyleyemez, bir sözü şerh eyleyemez. Bir dem dilinden dür döker, dertlere derman olur. Bir dem çıkar arş üzere, bir dem iner tahtessera. Bir dem sanasın katredir, bir dem taşar umman olur. Bir dem cehalette kalır, hiç nesneyi bilmez olur. Bir dem dalar hikmetlere, Calinus ve Lokman olur. Bir dem dev olur ya peri, viraneler olur yeri. Bir dem uçar Belkıs ile ine cine sultan olur. Bir dem görür olmuş geda, yalın tene giymiş aba. Bir dem gani hikmet ile hem fağfur hem hakan olur. Bir dem gelir asi olur, Hak zihnini yavi kılar. Bir dem gelir yoldaşı hem zühtü hem iman olur. Bir dem günahın fikreder, dost doğru tamuya gider. Bir dem görür hak rahmetin uçmaklara rıdvan olur. Bir dem varır mescitlere, yüz sürer orada yerlere. Bir dem varır deyre girer, İncil okur, ruhban olur. Bir dem gelir Musa olur, yüz bin münacatlar kılar. Bir dem girer kibr evine, Firavun ve Haman olur. Bir dem gelir İsa gibi, ölmüşleri diri kılar. Bir dem gelir gümrahleyin yolunda sergerdan olur. Bir dem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahvile. Bir dem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur.